Durdurma lütfen.
Tamam. Allah.
Lütfen lütfen durdurma lütfen. Arkadaşlar.
Oy, Lamborghini geçti.
Oğlum Lamborghini geçti ya.
Oha, önümüzde Bugatti var.
Dermişim.
Oha.
Onu daha yeni mi görüyorsun onu?
Oh my god. Bakın.
Plakayı gösterme ama.
Plaka yok. Plakayı gösterirsem naneyi yerim.
Abone ol lan. Abone olmazsanız. Abone olmaz iseniz. Abone olmazsanız bunu, bunu ben yok edeceğim.
Aa,
Ay.
ne dedi?
Buna abone olmazsanız bunu yok edeceğim. Ne yapsak alsana.
Aa evet. Sana onu diyorum.
Aşağıda. Aşağıda yapacağız arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Lan yapma yapma. Daha çok az. Daha şu erken olan. Al bakalım ben bunu şimdi yerine getiririm belki.
Nerede?
Burada işte alsana.
Versene. Versene hadi.
Alsana. Ayı çıktı arkadaşlar. Ayının dibi. Lan diye bak. Aa, benim.
Ver elmayı. Diğer elma var mı? Diğer elma var mı?
Tamam.
Arkadaşlar e,
Anne. Hadi halay. Halay halay. Halay.
halay lay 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 halay lay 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 lay.
Ay. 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 Ay yapamadık. Ay yapamadık. Hadi ay. Ay geçiyorum. Hadi hadi hadi.
Hadi sen arkama geç, ben aynı ben bir şey yapıyorum ya, sen de aynısını yapacaksın. Sen sen böyle yap, ben de böyle yapacağım. Hayır, sen böyle yap. Ben de böyle yapacağım.
Hırsız kaçıldı diyeceğim ben. Onlardan hırsız kaçılıyor diyeceğim.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Oğlum diyormuş lan bu. Adam geri vermem lazım.
Ay. Ay al kardeşim.
Abla şey ya ne ablası? Arkadaşlar no, e, evin no'sunu söyleyeyim mi?
Hı?
E,
Adres.
no.
Hayır. Nasıl söyleme bence de söyleme.
Söyleyeyim mi? Ü harfiyle başlıyor.
Yalan söyleme söyleme bitti.
Aa, siz değiştirdiniz mi?
Ne?
Evi değiştirdiniz mi?
Evet. Allah.
Ha, anladım.
Ev değiştirdik ya.
O zaman o değilmiş arkadaşlar. Yok mu?
Mermi var ki.
Var. Bitmiş lan. Ama Allah sana bırakıyor.
Nereden aldınız lan?
Sana ne? Kaç parası diyelim şu an? Beş.
Dört. Oha dedi.
Gelmedi.
Geldi bu arada.
Bana
Aa! Kafama gitti lan.
Oha! Kırdın. Lan vurma.
Ya yapma yapma. Kanka yapma ya.
Ben alın.
Kanka. Kanka yapma.
E, mermi ver. Mermi veriyor mu?
Al.
Mermi sana. Ver.
Gel ben.
Sıkarım oğlum sana kafana sıkarım.
Kanka vurma ya.
Lan şunu verecek mi?
Ya vurma vurma.
Ver, ver, ver.
Al. İşte.
Ver.
Bak sıkmayacağım.
Tam sıkacağım.
Yemin et.
Tamam ucunu ben tutuyorum. Ver onu.
Düştü düştü.
Bir şey olmaz, ver.
Al al al.
Ver onu.
Oha ya. Çocuk, çocuğun elinde gerçek silah var. Yapma kardeşim. Video açık. Sakın beyaza basma. Ben geliyorum.
Hadi Hasan.
Sen çok güzel şey yapmadın ya. Sen, sen öyle yaptın. Sen öyle bağladın. Ben bağlamadım mı?
Hasan.
Artık daha güçlüyüm. Kalkanım var. Vursa bana bir şey olmaz. Vallahi. Ay. Evet. Video kayıtta mı?
Arkadaşlar ben
Açışım var, açışım var.
şimdi
Boş ver ya, al şunu. Al telefonu ver. Evet arkadaşlar, montuma giydim. Artık bana hiçbir şey olmaz.
gel bir şey bir short alsana koyak.
Hem de yılan derisinden. Ne?
Alsana ya. Gel alsana.
Alsana.
Alsana yapar.
Ya videoyu bitirek mi şimdi?
Tamam bitir, altı dakika oldu.
yedi dakika. Gel ya. Oğlum niye geldik ki? Ömer.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ablayı ne yapmış? Burada mı oynasak?
Ha.
Harbi. Bakın. Bok mu bu? Oğlum yeminle bok.
Gel alsana yapar. Alsana.
Al şunu. Arkadaşlar videoyu bitirmek lazım.
Arka, arkadaşlar e, shorts video yapacağız lütfen bizi bırakacağız.
<laughs> Tamam birazcık daha.
Biz sizi bırakacağız.
Birazcık daha.
Hayır hayır.
Bir tane koy.
Hayır çok yaptım. Oha! Ay sekiz dakika olmuş. Hadi görüşürüz.
Adamlar on bir saatlik video yapıyor. Sen ne diyorsun be abi?
Görüşürüz arkadaşlar.
Ay ay ay. Abone ol. Abone ol şimdi diyorum. Mal mıyım?
El Fatiha.